İşte bunlar nakışım. Bunlar bohçe. Bak. Deseni böyle. Hepsi kendi ellerimle yaptım. Bu kenarları da böyle yaptım. Bu bohçe. İşte bu da ikinci bohçe. Evet, işte bu da üçüncü bohçe. İşte böyle arkadaşlarım. Bu da dördüncü bohçe. Bak. Kızımın cihizleri. İşte ben bunları hepsi kendi, kendi ellerimle yaptım arkadaşlar. Bunlar raflara koyuyoruz. Raflar, tahta raflar var ya, tabakları koyuyoruz. İşte böyle. Bu da deseni böyle arkadaşlar. İnşallah canım dostlarım, inşallah beğenirsiniz canım dostlarım. Ben sizi çok seviyorum, sizin için gösteriyorum. İşte bu da ikinci raf. Evet, evet, evet. Hani kaç tane kalmıştı? Valla 4 tane vardır, bilmem. Sevgin Ayşegül nereye koymuş? Bu bir yastıktır. Bu da başka bir raf. İşte böyle. Bunun deseni de böyle arkadaşlar. Bak işte. Bunun deseni böyle pembe, yeşil. Bu da kahverengi. İşte bu da kırmızı, yeşil, kahverengi. Hepsi böyle arkadaşlarım, can dostlarım. İnşallah beğenirsiniz canım dostlarım. Çoktur, çoktur. Ben size göstereceğim. Ben saklamışım, ben bilmiyorum. Aklım kalmamış arkadaşlar. Bilmiyorum ben nereye koymuşum. Bu da neresi biliyorsun arkadaşlar? Bu da sandık. Sandıka koyuyoruz üstüne. İşte bu da böyle. Bu da deseni böyle. Bunu yaptım arkadaşlar. Bunu yaptım arkadaşlar. İşte böyle, böyle, böyle yaptım. Ama iplerim kalmadı. Ben gittim bunları aldım. Bu renkten kalmadı. Bu mavi. İşte bu. Bu da pembe. Evet arkadaşlar, işte bu da böyle. Hepsi böyle yapmıştım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz canım dostlarım. Bu da ne? Bu da ne? Bu da yatağın üstüne var ya. O üstündeki oraya bırakıyordum. İşte bu da böyle. İnşallah beğenirsin canım dostlarım. Bu da desen desen, işte desenleri böyle. İnşallah beğenirsin canım dostlarım.
Bu da işte böyle teker teker yastıklar böyle dikmiştim. İşte bu da böyle, bu da böyle. İşte bu da böyle. İşte böyle. Bu da beyazı ipi değişti. Çamaşıra koydum. Bilmem tercanı iyi değildi. Bilmem ne oldu. Böyle şey oldu. Beyazladı. İşte böyle arkadaşlar. Bu da deseni böyle. Bu da deseni böyle. İşte bunun deseni de böyle. İşte böyle. Bunun deseni de böyle arkadaşlarım. Bak ne kadar güzel. Ay ben bunu çok sevdim. Bak işte böyle. Vallahi ben kendi ellerimle, bu kendi gözlerimle yaptım. Şimdi bunlar böyle. Evet, evet, evet. Bu da ne? Bu da şey, o da bir yastıktır. Yastıktır ama elbise, o askı elbiseler var ya, biz duvara takıyorduk. Bu elbiseler de bunu da bunu üstünde böyle yapıyorduk. İşte bunun deseni de böyle. İnşallah beğenirsin canım dostlarım. Bu da ne? Bu da masa örtüsü. İşte bu da böyle. İşte bu da masa örtüsü. Onun deseni de böyle. İnşallah beğenirsiniz canım dostlarım. İşte böyle. Bunun deseni de böyle. İnşallah beğenirsin canım dostlarım. Ya bakayım başkaları, ben buraya nereye koymuştum ya? Vallahi ben saklamıştım, ben nereye koydum bilemiyorum. Bir gün onları da size göstereyim canım dostlarım. Nereye koymuşum bilmiyorum. O başka gün size göstereyim. O şeyi de göstereyim. Elbise. Elbise askısı. Bak. Bu elbise biliyorsun. Böyle tahta elbise yani biz duvara takıyorduk. Böyle. İşte biz de onun üstünden böyle sarıyordu. Bak işte ipi de böyle. İşte böyle. Duvara takıyordu. İşte bak işte böyle. Bu da bak arkadaşlarım, canım dostlarım. İnşallah beğenirsiniz. Bak bu sulhi. Bu çiçeklerin içinde bu da böyle. Desen takım takım. Böyle. Bu da bu nakış da böyle yaptım. İşte bak. Bu da Ortası, elbisenin ortasından bir el, bir de o da büyük bir vazo. İşte bak çiçeklere bak. Bu kuşlara bak. Ötüyorlar. Bak civcivler. Civ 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 civ. O canım dostlarım, o kuşlarım. Ben kuşları arkadaşlar, ben kuşları çok seviyorum canım dostlar. İnşallah beğenirsiniz canım dostlarım. İnşallah kanalıma abone olun arkadaşlar. Bol bol. Hadi canım dostlarım. Hadi bay. Sizi çok sevdim. Arkadaşlar işte bu da bir elbise. O da duvara takıyoruz elbiselerin üstüne bak işte desenleri böyle. İşte bu da böyle. Evet canım dostlarım, inşallah beğenirsiniz. Ben bunu unutmuştum. Şimdi getirdim. Ben rahat olmadım. Ben bunu da kendi arkadaşlarımla göstereceğim. Evet arkadaşlar, inşallah beğenirsiniz canım dostlarım. İşte böyle. Hadi bay.